Home sweet home. Welcome to Miami. Evet arkadaşlar, Miami'yi sokak sokak adım adım karış karış geziyoruz. Tabii benim deliler yine burada arkadaşlar. Oynadayım. Hayatını. What is cooking today? Let me check what is cooking. Arkadaşlar şuraya çıkacağız. Orada bir gym yapacağız. Ha, şunu okutmamız lazım. Bak spa'ya bile izin yok. Spa'ya çıkmaya bile izin yok, görüyor musun? Bak. Oo, sistemi değiştirmişler ha. Spa'ya çıkmak için bile anahtar lazım artık. Arkadaşlar yukarılar daha böyle ultra pahalı olduğu için yukarılara çıkarken de böyle önce buraya dokunmanız lazım. Zenginin bile dereceleri var yani.
I gotta set my clock, got work to do. Talk is talk, let's execute. Get up, lace
Arkadaşlar dün vücudun üst bölgesini çalıştım. Bugün de biraz alt yapacağım. Şöyle bir ısındık biraz makinelerle. Birazdan ağırlaştıracağız.
twenty, I, I, clear as blue. I'm focused on my goal, make no excuse. So many O's in my bank account, it reads like oh. I want it all, want a ball, boss up. I want
Oğlum zenginin makinesi bile farklı be.
freedom, how I beat 'em, I boss up. Yeah, I boss up, yeah, I boss up. I want it all, want a ball, boss up. I wanna live, celebrate, boss up. Feel the freedom, how I beat 'em, I boss up. Yeah, yeah, I boss up, yeah, yeah, I boss up.
Evet arkadaşlar, hatırlarsanız size Afrikalıların nereye göstermiştim. Ovaya vadiye her yere yapıyorlardı. Geleceğin yüzyıllarında da fazla değişen bir şey yok. Yine ovaya devam. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Yüzyıllar geçse de insanoğlu yine aynı insanoğlu. Gördüğünüz gibi böyle ve oturuyorsunuz abi. Şöyle açıyorsunuz abi perdeyi. Buradan Ocean Drive, South Beach manzaralı böyle sıçıyorsunuz abi. Bir de çay söylesen tamamdır. Buradan kruz gemilerinin gidişini görüyorsunuz. Buradan böyle havuzu görüyorsunuz abi. Böyle buradan manzaralı yapıyorsunuz abi. Fazla gelişen değişen bir şey yok yani. Miami'den, tepelerden, havalardan selamlar arkadaşlar.
A few moments later. Two thousand years later.
Oğlum zor durdurduk lan. Evet arkadaşlar, spor bitti. Şimdi bir çay içeceğiz. Ondan sonra bakıcı yok. Evet arkadaşlar, bakalım Miami bugün bize ne gösterecek. Ya Allah bismillah çıktık. Bakalım Mevlam ne eyler, ne eylerse güzel eyler. Oğlum V sekiz motor mu olur lan? Arkadaşlar bu bina, kaldığımız bina yazlıkçıların binası. Yani buraya yukarıdan kuzeyden gelen insanların kaldığı bir bina. Yani uzun vade yaşayanlar da var ama yarı yarıya. Genelde yazlık. Bu araçların çoğu da burada kapalı şekilde kalıyor. Evet arkadaşlar, Miami'yi sokak sokak adım adım karış karış geziyoruz. Gördüğümüz güzellikleri göstermeye çalışıyoruz. Köpeğe bakar mısınız ya, güzelliğe bak. Tabii benim deliler yine burada arkadaşlar. Böyle delilerin yanına doğru gidelim bir gün batımında. Şimdi görüyorsunuz arkam gün batımı. Böyle insanlar burada fotoğraf video çekiyor. Şöyle geliyor abi. Heh. Gittiğim her ülkede aradığım ortam bulurum abi. Bak bak amına koydum delisi. Burası Miami arkadaşlar. Nerede neyin çıkacağı belli olmaz. Ondan her gün böyle kamerayı alıp dışarı çıkıyorum ki bunları görelim gösterelim. Yoksa bu dayıyı nerede bulacağız? Oyna dayı. Amına koy hayatını de. Kıvrıl. Kıvrıl kıvrıl. Arkadaşlar görmeye göstermeye devam. Jay Firarda farkıyla dünya ayaklarınıza geliyor. Oturduğunuz yerden bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bence şu anda bir beğeni hak edildi. Gökdelenler, gün batımı. Şuraya bak abime bak.
Bak arkada motor yat geçiyor. İnsanlar yürüyüş yapıyor burada. Aileler burada. Artık abone olunsun. Ziller açılsın. Söyle. Çıldır. Kop artık. Thank you so much, guy. Amazing. You're amazing. You're amazing, man. You're amazing, man. Amazing, man.
Yeah, come check out our temple.
Amazing, man.
We do it every Friday.
Every Friday? When are you guys doing it?
Yeah, yeah. At uh, one forty-seventh Street on the other side, yeah.
forty-seventh Street? Okay, I found my man.
Yeah, yeah.
Thank you. Namaste, namaste, namaste. Thank you, baba. Babacığım. Evet, baba, baba. Baba. Hare Krishna. Thank you, man. You guys are amazing, man. Thank you. Thank you, man. Thank you. Evet arkadaşlar, size bahsetmiştim. Cruise shiplerini de göreceğiz diye, yüzen otelleri göreceğiz dedik. Şu anda gün batımındayız ve sizi bu muhteşem manzarayla baş başa bırakıyorum. Şuraya koyacağım kamerayı. Sanki burada oturuyormuş gibi izleyebileceksiniz arkadaşlar. İyi seyirler.
Greetings, Huns!
Bon voyage, bon voyage.
Greetings, Huns!
Arkadaşlar, arkadaki binaları gördünüz. Yani bina nere, yüzen otel nere? Hala Hare Krishna diyorlar. Gece oldu ama yeter lan. Oğlum seninkiler gitti. They're going, they're going. They're going man, they're going. Catch.
Where are you going?
No, they're going.
I know they're going, but I'm staying. Where you where do you live?
Oh. We, we, we gonna go home, man. It's, it's raining, it's raining.
You're gonna go home. I know, I know. My friend, let me give you one thing.
Have a good one, man.
Card.
Yeah, I got it, the yellow one.
Oh, you got you good? Good, okay.
Yellow one, yeah. Thank you, man.
Thank you, Adi.
Have a good one. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna'ya Krishna'ya gittiniz be.
Donkey.
Welcome home, home sweet home. Welcome to Miami. Welcome to Miami. Welcome to Miami. You guys been a good boy. You want some cookie? Come. Let's have some cookie. You guys been good.
You want a cookie?
Come.
You want a cookie? Come on. You want a cookie, guys?
I give you some cookie. You guys been a good boys. You've been a good guys.
Look at her. She's like, look at those ears.
But you, um, sit, Maya, sit.
<laughs> She's
Good girl. Hadi sit. Arkadaşlar, kana kırmızı rengini veren nedir? Fişne suyu. What is cooking today? Let me check what is cooking. What is on the menu?
Hi, Jay. So we're gonna make cheeseburgers later, but right now I'm making uh, a Costa Rican. Well, you really make it all year long, but this is like something you usually make around these holidays, like the end of the year kind of. So it's like sweet rice and like milk. It's rice pudding. It's rice pudding. It's rice pudding.
What is inside? You have rice, you have that thing.
So you put rice, you put little, you put some cloves, you put some cinnamon sticks.
Let me see, let me see that one.
Uh, this is something from Costa Rica, and this is like a sweet, sweet, sweet powdered milk um, that makes this like, this is like the little secret.
Karanfil. Hmm. So this is like a dessert. Oğlum bizim şeye benziyor bu. We have the same one.
So this is like a little dessert,
Uh, sütlaç, sütlaç. Oğlum pirinçli yapılan neydi? Onu yorumlarda yazın ya.
and you put like condensed milk, and you put, this is the sugar that and this is,
Sütlaç. Oy. I know, I know. This one we have back home. It's sütlaç.
and you put raisins inside.
Rice pudding, right?
Yeah. It's kind of, yeah.
It's rice pudding?
It's rice pudding, but it's not pudding, but it's like rice pudding.
It's rice pudding.
And then you put some raisins in there. But these are a little big, so I gotta cut them in half because they're a little big. I couldn't find the smaller ones. But raisins give it a really good flavor.
This is good after dinner, no?
Oh, and you put milk. Yeah, this is something good in the morning. Yeah, I got some of those for us. And you put milk inside of it.
Mm. What is this? American burger?
American burgers.
No, no, this is beef burger, right? Not hamburger. So it's called a beef burger.
Yeah. A beef burger, yeah.
Yeah.
That's the Angus beef.
Yeah. Hamburger is beef by the, with the pork.
Mm-hmm.
Yeah.
I don't know why they call it hamburger when it's a beef burger.
Abi bizim zamanımızda ne güzel tüplü ocakları vardı. Böyle çakmağla yakıyorduk. Şimdi bu teknoloji çıktı, bunu nasıl yakacağız biz? Buna bastım, hepsi yanıyor şimdi. Şu bölümü seçeceğim. Şöyle yapıyorum. Yok. Şuna basıyorum, yok. Kilit aç diyorum, yok.
Should I order this tonight? I'm making this tomorrow.
Neyse, I can't fix this.
This thing's always fucking whack.
That's why, yeah. Even you cannot do it, right? It's too complicated ya. Başaramadık arkadaşlar. Bu teknoloji işi bize ters. Biz doksanların seksenlerin çocuğu muyuz abi? Neye çocuğuyuz biz ya?
I try my best.
Başardık. Başardık.